Her şey için çok teşekkür ederim.
Lafım olur evladım. Kocan işinin altından kalktık evelallah.
Siz her şeyin en iyisine layıksınız evladım. Ömür boyu mutlu olursunuz inşallah.
Sağ ol anne.
Hadi Remzi biz içeri girelim.
Çok güzel bir geceydi. En güzeli de sendin bir tanem.
Sen de çok yakışıklıydın.
İyi geceler.
İyi geceler bir tane. Gerçi ben nasıl uyuyacağım bu gece bilmiyorum ama.
Neyse uyuyamazsan beni düşünürsün artık. Hı?
Sen de beni düşün o zaman.
Hiç aklımdan çıkmıyorsun ki. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Toprak. Biz gidelim istersen. Yoksa ben ablamdan kopamayacağım.
Abla. Ablacığım. Sen bugün ben Rüzgar'ı getirmedim zannettin ama yanlış anladın. Özür dilerim.
Boşuna özür dileme Toprak. Ben senin Rüzgar'ı niye getirmediğini biliyorum. Çünkü o sadece sana anne desin istiyorsun. Biliyorum aranızdaki bağ çok kuvvetli. Sen ona çok düşkünsün. Ama lütfen sen de artık şuna alışsan iyi olur. Yusuf'la evlendikten sonra Rüzgar'ın annesi ben olacağım. İyi geceler Toprak.
Oh, bugün bir adım attık ya. İçim rahat artık. Bakma yüzümün güldüğüne, son günlerde çok gergindim Toprak. Damatlık psikolojisinden midir nedir işte. Bundan sonra içim rahat olur herhalde. Hayırlısıyla düğünü de yapalım da. Rüzgar'a bir kardeş vermek lazım artık. Ben kalabalık ailede büyüdüm Toprak. Kalabalık aile iyi olur. Benim kuracağım aile de kalabalık olsun istiyorum. İnşallah işte nasip olursa. Sen onlara da bakarsın teyzesi. Kocaman bir aile oluruz işte. Yaşar gideriz hep birlikte.
Öyle değil mi Toprak?
Ben de ömrümün sonuna kadar çocuk bakmam belki. Daha gencim neticede. Belki ben de evlenip yuva kurarım.
Beni yanlış anladın galiba Toprak. Tabii ki gençsin. Tabii ki yuva kurmaya senin de hakkın var. Ben ablanla sayende tanıştım. Sen olmasan ablanı tanımayacaktım belki. Bak şimdi mutluyuz. Sen de mutlu olursun inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.